Bak dikkat edin. Bezdirdim sizi biraz ama. <laughs> La, lazım şeyler söylüyorum. Allah'ın izniyle. Size hizmet ediyorum Allah'ın Allah için. Allah yolunda kardeşiz. Onun için kardeş kardeşine hizmet edecek. Evet, bak ne, ne buyuruyor Mevla? Men erkim ki salih amel işledi. Yani iman ameli salih işledi. Min zekeriye Musa, isterse erkek olsun, isterse kadın olsun o işleyen. Ve mümin iman edici olduğu halde. Kim bunu yaparsa felenuhyiyennehu hayaten tayyibeten, biz onu elbette hayatı tayyibe ile dirildiriz. Yeniden yani onu dirildiriz. Nasıl ki beden, ruhsuz bedeni ne yaptık? Be ruh verdik, dirilttik. O ruhu da ne yaparız? Ona da yeni bir ruh gibi bir şey veririz ona, diriltiriz onu. İşte o zaman onun gözü hakkı görmeye başlar.